Selam arkadaşlar. Bugünleri biz video atıyoruz. İlk Roblox video. İnternet tutmadığı için biraz gizliyorum. İnternet biraz kötü. Ama çok da kötü değil. Bak tutmaya başladı. Ben bu oyunu oynadığım için biliyorum biraz. Birazcık. Buna basarsanız daha kolay işiniz. İşinizi daha kolay yapar. Ve böylelikle oyunlarınızı iyi oynayabilirsiniz. Şimdi benim 4 zaferim var. Ben böyle oyunların girmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve şöyle burada ben bu oyunun ben taktikini biliyorum birazcık. Size öğreteceğim. Öğreteceğim. Evvelce çok düzlüğe dalmayın. Öz güç seviyemizdekileri dalın. Önce gördüğünüz ki yenebiliyorsunuz. Sonrasını geçebilirsiniz. Ben burada zorlanıyorum. Ona göre o zaman şey yapayım. Birazcık ben burada kasayım. Siz de beni bak. İzleyin. Bana hediyem gelmiş. Şimdi ben zombiye geçiyorum. Arkadaşlar lütfen ben bu videolar için çok emek veriyorum. Ama siz like ve abone olmadığınız için ben üzülüyorum. Lütfen abone olun. 100 bin small olundan sonra pet açacağım. Bu beni daha güçlü yapacak. 6-0. Ben burada kasarım.
İşte arkadaşlar, ben oynuyorum. Ben bu oyunu çok oynamışım. Onun 5-6 kere oynamışım ve Roblox'u silip tezden yüklemişim. Bu oyunun devamı gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve şimdi buralardan para kasabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada buralardan para kasıyorum. Para kasayım. Ben buradan para kasmaya çalışıyorum. Çünkü bunu da daha tez öldürüyorum. 3000 3000 geliyor. Ses nereden geliyorsunuz diyesiniz. Babam telefona bakıyordu. O yüzden. Benim hiç Robux'um yok. Ben her şeyi Robux'suz oynarım. Ve birinci olmak için her şeyi, elimden gelen her şeyi yaparım. Rebirth atmayın, onun yerine pet açın. Olmuş. Aa, iyi, iyi, iyi. Biraz iyi. 12.000 hasarım arttı. Oo, çok iyi. Ben neden vuramıyorum? Ha. Vur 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 vur. Polisi keçin. Şimdi pet açtıktan sonra dandik çıktıysa polisi de keçebilirsiniz. Çünkü onu da öldürebilirsiniz. Ve ben ninja'ya geçtim şu anda. Polis öldürüyorum. Öldüreyim ben. Aha, öyle öldürme şeyi kazandı.
Kazandım. Arkadaşlar biraz oyun donuyor da kusura bakmayın. İnternet bizden biraz uzakta ama internet iyi bile. İnternet böyle baktığınız zaman iyi. İyi tutuyor. Bu 1000K. Heh. Deməli bu petten açalım. Oo, bir tane daha. Tavşan. Bunlar beni 3 saniyede 360.
İrade. Telefonu apar ver.
Sen sesin gitti. Bak annem de bacım telefonu çok bakıyor da. O yüzden annem kız kardeşime kızıyor. Aslında ben Azerbaycanlıyım da Türkçe konuşabiliyorum. Hem de çok iyi konuşabiliyorum. Ama amcaoğlum konuşamıyor. Türkçe konuşamıyor. Amcaoğlumun 10 yaşı var. Hatta yok 11 yaşı var. 12 yaşı olacak. Səhv salmışım, karıştırmışım. Affedersiniz. Ama Türk dilini bilmiyor. Onun yerine Rus dilini biliyor. Rus dilini bilməsi yaxşıdır ama oxumağı işte oxuya bilmiyor. Mən 6-cı sinifdə oxuyuram və amcaoğlum da 6-cı sinifdə oxuyor. Və teyze oğullarında 6-cı sınıfta okuyor. Biri ise 8. sınıfta okuyor. Ve bazıları iki teyze oğlum mektebi okuyup bitirmiş. Bizden çok büyük. Bizden daha büyük. Büyük. Ama amcaoğlum riyaziyatı biraz bilmiyor. Biliyor da çok da yok. Ama ben ondan daha iyi biliyorum. Ben neredeyse sınıf birincisiyim. Ama beni geçen bir kız var. Onu yenmeye çalışıyorum. Ne diyeceğimi de bilemiyorum. Demeye başka söz tapamıyorum çünkü. Şimdi ışık ninjasını dövüyorum. Bir pet daha açayım.
Köpek. En iyi tak. 4 birim var zaten. 151 min vuruyorum. Şimdi geçtim. Göreceğin iş. Döverim lan ben bunu. 60 zafer. Ben bir min zaferi yığın geliyorum. İşte izleyin. Devamı ikinci bölümde. Devamı ikinci bölümde arkadaşlar. Şimdi abone kanal.